Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde Ergani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde kız öğrencilerden oluşan yedili ragbi takımı Trabzon'da düzenlenen şampiyonada Türkiye birinciliği elde etti. Takımda bulunan iki öğrenci milli takıma seçilmenin sevincini yaşadı. Ergani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde iki bin onda atanan beden eğitimi öğretmeni Orhan Polat öncülüğünde kız öğrencilerden hentbol ve futbol takımları kuruldu. Polat daha sonra hentbol ve futbol sporuyla ilgilenen on beş öğrenciden üç yıl önce ragbi takımı oluşturdu. Bir kısmı köylerden gelen kız öğrencilerin yer aldığı takım öğretmenlerin eşliğinde turnuvalara hazırlandı. Takım, kurulduğu yıl on bir on dört Mayıs iki bin on dokuzda Samsun'un Çarşamba ilçesinde düzenlenen Okul Sporları Yıldız Ragbi Türkiye Şampiyonası'nda dördüncü oldu. Antrenmanlarını yoğun bir şekilde yapan takım bu yıl yirmi bir yirmi beş Mart'ta Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinde düzenlenen Okul Sporları yedili Ragbi Genç Kızlar Türkiye Şampiyonası'nda birincilik elde etmenin sevincini yaşadı. Turnuvada takımdaki on ikinci sınıf öğrencisi Seher Yurttaş ve Büşra Nur Şengül de milli takıma seçildi. Seher ve Büşra Nur on dört Mayıs'ta Okul Sporları Genç Kızlar Karma takımıyla Fransa'da Türkiye'yi temsil edecek.